Need a little extra?
Hi. Hey. <laughs> Oh, is she or she? Is he or she? He.
Oh yeah.
Oh, you're a cute boy.
Good boy.
<laughs>
Odakla. Odaklandım mı? Evet. Sanırım odaklandım. Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün Avustralya'ya
Teşekkürler.
Bugün Avustralya'ya nasıl geldik? Ee, neler yaptık? Hangi vize türüyle geldim? Bunları cevaplandıracağız. Bununla alakalı sizlerden biraz soru aldık. O yüzden dedik biz de böyle bir video çekelim. Evet, en baştan başlayalım. İlk başta biz nasıl tanıştık? Çok kısa ondan bahsedelim. Ben Konyalıyım arkadaşlar. Berke de İzmirli. Ee, nasıl?
Niye düşündün?
<laughs> Avustralya'dan kafam karışıyor o yüzden.
Hı.
Ben radyo, sinema, televizyon mezunuyum. Berke de İstanbul'da medya haberciliği okuyordun değil mi?
Medya haberciliği ne demek? Öyle bir şey mi var? Televizyon haberciliği ve programcılığı.
Ha, televizyon haberciliği ve programcılığı okuyordu. Okuyordu değil, okuyor. Yani burada devam ediyor.
İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde okuyordum. üç yıl okudum. E, son yıl kişisel sebeplerden dolayı e, Avustralya'ya geldim. Hem dedim son sene Avustralya'da mezun olurum ama tabii biraz işler, tabii dil konusunda biraz sıkıntı çıktı. Yani şu an İngilizcem iyidir, konuşabiliyorum vesaire ama akademik olarak e, bir eğitim sistemine girdiğin zaman çok zorlanıyorsun.
E tabii.
O yüzden e, biraz adapte olmakta sorun yaşadım ama devam edip onu bitireceğim, o kesin.
Biz nasıl bir araya geldik?
Bana mı soruyorsun?
Evet aşkım. <laughs> Kime soruyorum?
<laughs> Cevap versene.
Yok, şuradan geçen bisikletli e, ablaya soruyorum. E, ben staj için İstanbul'a gittim T V sekize. Berke de stajda oradaydı. İşte biz stajda tanışmış olduk.
Evet.
Oradan bir arkadaşlığımız başladı. E, biz böyle işte T V sekize gidiyoruz. Bize e, oryantasyon yapıyorlar sürekli. Yemek arası oldu. E, tabii yeni ilk günler böyle. Biz ilk gün mü tanıştık?
İlk gün.
İlk gün değil mi? İlk gün olduğu için tabii kimse birbirini tanımıyor. Berke Efendi de oraya arkadaşıyla gelmiş. Pelin. Oradan onu, onu da öpüyorum izliyorsa Pelin.
Arkadaşımla gelmedim. Denk geldik, bilmiyordum. Aynı sınıfta okuduğum arkadaşımla aynı staj döneminde denk geldik.
Ondan sonra ben de yalnız başımayım tabii. Daha kimseyle tanışmamışım. Yemeğimi aldım, geçtim masaya. Böyle yalnız yalnız <laughs> yiyorum. E, merhaba, bizle yemek ister misiniz? Ya ister misin dedi. Bize katılmak ister misin dedi. Ben de bir baktım şöyle masada işte arkadaşı da vardı.
<laughs> Hiç uğursuz bir şey değil yani o yüzden.
Zaten arkadaşım da yoktu. Hani arkadaş da edinmeye çalışıyordum. Dedim neden olmasın? Yani tabii olur dedim. Hemen.
Amacı nasıl kötüye kullanılır?
Niye canım? Yani
Ya biz kullanmışız senin amacını. Hani arkadaşlıkla geldiğin şey evlilikle bitti.
<laughs> <laughs> Biraz öyle oldu. O dönem bir arkadaş olduk, sonra konuşmadık. Bir iki, iki sene falan konuşmadık.
Evet, belli bir...
<laughs> Bayağı.
<laughs> Onlar...
O sırada ben e, mezun oldum. İstanbul'a gittim. Orada e, çalışmaya başlayacaktım. Tabii iş arama süreci yani.
Ben de Avustralya'dayım bu arada tabii.
Zor. Ha, tabii Berke de Avustralya'ya geldi. Daha sonra e, tam koronanın patlayacağı dönem bu arada. Yani patlamadan böyle patlamış mıydı? Sen geldiğinde?
Birkaç böyle vardı, hani vaka vardı dünyada bilinen ama hani daha böyle bir...
Ha, Türkiye'de yoktu daha. De Berke e, tatile Türkiye'ye geldi. Ondan sonra işte bana mesaj attı. Görüşelim, edelim bilmem ne falan filan.
Öyle demedim şimdi, bunu, bunu bir öyle kolay kolay geçme.
Hadi hadi.
Dedim ki şimdi e, Türkiye'ye geldim dedim. E, seni görmeden dönmek istemiyorum dedim. O da tamam o zaman diye mesaj attı, cevap verdi. Tamam deyince biz de buluştuk tabii ki. E, buluştuktan bir süre sonra ilişkiye tekrar başladık. Bir süreden kastım aynı gün içinde bu arada.
Evet. Bir gün falan. <laughs> Daha da komiği iki ay sonra falan evlenme kararı aldık. Ya biz zaten biz sekiz dokuz ay uzaktan ilişki yaşadık.
Evet tabii.
Berke Avustralya'daydı, ben e, Türkiye'deydim.
İşte ben o tatile geldiğimde ilişkiye başladıktan sonra ben tatil bitince geri dönmek zorunda kaldım. İlişkiye uzaktan devam ettik.
Evet. Neyse öyle böyle e, sekiz dokuz ay atlattık. Berke geldi. Gelir gelmez hemen bir nikah, <laughs> nikah kıydık.
Ha, geldim anında.
Bu arada şöyle söyleyeyim, biz bir acenta ile çalıştık. Yani vize konularında. Çünkü bu şekilde de hem daha hızlı oluyor.
Yağmur başladı.
Şunu belki durur birazdan ha.
Ama dura, büyük ihtimal durur.
<laughs> Yağmur başladı, inanamıyorum.
Dur dur, hiç kıpırdamadı.
Ama kameraya gelecek. Ben bu arada partner vize başvurusunda bulundum. Yani Berke'nin üzerinden vizeyi başvurmuş oldum.
Evet, ben Avustralya vatandaşı olduğum için e, partner, yani partner vizesi, partner vize üzerinden başvurduk.
Evet. Partner vize. Partner vize.
E, normalde bekleme süresi on dört e, aydan yirmi sekiz aya kadar çıkabiliyor olması lazımdı. Biz vizeyi pan-, şimdi pandemi sürecinde parmak izi verme kısmı kapalıydı. O yüzden bir kafadan iki iki buçuk ay bekledik.
Tabii.
İki, şey, parmak izi verdikten sonraki ikinci haftada biz vizeyi aldık.
Parmak izi vermeye gidildiği gün aynı zamanda biyometrik fotoğraf çekiyorlar. Başvuru ücreti ödüyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra bekliyorsunuz artık. Daha sonra işte vizeniz onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Bekleme süreci. Söyle vatandaş.
Şunu söyleyeyim, ben Avustralya vatandaşıyım. Nasıl Avustralya vatandaşıyım? Onu merak edenler varsa. E, babam zamanında Avustralya'da doğmuş. Ben de doğduğumdan beri o hakka sahibim. E, yalnız ben on sekiz yaşındayken aldım sanırım. Yok, yirmi yaşındayken aldım. Biraz geç aldım.
Ama o aldığım zaman hemen atlayıp geldim. Keşke biraz, biraz daha erken gelseymişim diyorum. Hani belki liseyi burada okusaydım.
Bunun kafa yeni yerine gelmiş.
Ama şimdi benim de Türkiye'de yaşadığım yaşam kötü değildi. Rahat yaşıyordum.
Biliyor musun sen o yüzden zaten buraya gelmek istemedin.
Bir de o zamanlar bu kafa yapısında insan olmuyor. Şimdi biraz hayatın içine girdiğin zaman, öğrenmeye başladığın zaman aslında ne kadar zor olduğunu hayatın.
Tabii. Zorlukları gördükçe.
Çalışıma teşekkür ederim Türkiye Tasdik Kurumu. <laughs> Allah.
<laughs> Ya Allah Allah. Anlatsana oğlum, ne böyle uyarıp duruyorsun ya?
Kesip durma işte bak, o treni bozuyorsun.
Tamam. Tren.
Ne güzel konuşuyorum.
Lokomotif belki.
Hayatın zorluklarını biraz öğrendikten sonra e, Avustralya'nın Türkiye'den ne kadar farklı olduğunu anlıyorsun. Yani bu herhangi bir Avrupa ülkesi için de geçerli olabilir ya da daha yukarıda İskandinav vesaire gibi.
Şimdi e, biz buraya nasıl geldik? Yani sınırlar kapalıyken nasıl gelebildik? Şöyle bir şey. E, Avustralya hükümetinin
Sineklerle kapışıyoruz.
Avustralya hükümetinin vatandaşları için düzenlediği böyle uçuşlar var. Buna D F A T deniliyor yanlış bilmiyorsam.
Hayır, D F A T yani De- Department of Foreign, bir dakika görmem lazım, dur.
<laughs> Bir dakika.
Çalıştım da halbuki. Department of Foreign Affairs and Trade.
Bayağı da uzunmuş. Avustralya vatandaşlarının ve ailesinin e, Avustralya'ya gelebilmesi için düzenlediği uçuşlar. E, bu uçuşları her ay gönderiyorlar. Tabii öncelikle siz başvuru yapıyorsunuz.
D F A T'e.
D F A T'e başvuru yapıyorsunuz. Ondan sonra size başvurunuzu yaptıktan sonra mail gönder. Mail yalnız. Mail gönderiyorlar arkadaşlar. İşte şu mesela diyelim ki Kasım'da başvurduk. yirmi üç Kasım'da uçuş var diyorlar. Siz de hemen girip internet üzerinden bilet alıyorsunuz.
Hiç yurt dışına çıkmamışsınız, vize başvuruları biraz daha zor oluyor. Ama e, şimdi Avustralya'ya gelmenin birçok yolu var. Mesela yeni mezun vizesi var. Belirli dallarda mesela mühendislik, özellikle mühendislik. Mühendislere bayılıyor, tapıyorlar Avustralya'da. Hindistan'dan aldıkları bütün adamlar mühendis. Türkiye'den aldıkları bütün adamlar mühendis ya da bilgisayar, yani yazılımcı vesaire. Her ya bilgisayar, inşaat, her alanda mühendis alıyorlar. O yüzden mühendisseniz gelme şansınız çok yüksek.
Direkt başvurun.
Yani, yani tabii gel, bir gelme hayaliniz varsa şimdi gidip de insanlara <laughs> yanlış anlaşılma olmasın.
Ya tabii tabii. <laughs>
Burası o kadar kolay bir e, ülke değil. Tabii yaşam açısından çok çok daha kolay. Türkiye ile karşılaştıramazsın bile. E, fiyatlar olarak, e, gerek olarak hani market alışverişi, elektronik ürünler, arabası vesairesi çok daha ucuz.
Ya Türkiye'de lüks e, olarak adlandığımız, adlandırdığımız her şey burada aslında normal.
Ha tabii alışmak biraz zor. Arkada aileni bırakıyorsun, arkadaşlarını bırakıyorsun, sosyal ortamını bırakıyorsun.
Ya tabii ki.
Çünkü Avustralya'daki sosyal ortam bizimki gibi değil. Yani o konuda yanına bile yaklaşamaz. Bizim o arkadaşlarla buluşmalarımız, etmelerimiz, birlikte zaman geçirmelerimiz. Yani onu karşılaştıramazsın bile. Burada öyle bir sistem yok. Yani insanlar biraz daha kendilerinin için takılıyorlar, kendileri için yaşıyorlar.
Daha çok ailecek Gibi burada.
Tabii.
Hani ailelerine daha çok zaman ayırmayı seviyorlar gibi.
Evet. Bir de mesela Avustralya'da şöyle bir şey var. İnsanlar hafta içleri hayatlarını yaşayıp hafta sonları dinleniyorlar. Türkiye'de tam tersi.
Evet, o çok garip.
Türkiye'de hafta içi çalışmadır sadece. Çünkü zaten uzun çalışma saatleri. Ama hafta sonu asıldır çıkma zamanı. Başka vatandaşlığınız yok. E, Türk vatandaşısınız. Ne yapabilirsiniz Avustralya'ya gelmek için? En basit yöntem bence, şahsi fikrim, öğrenci vizesiyle gelip e, burada öğrenci vizesiyle hem çalışma izniniz de oluyor belli bir saat boyunca. Hem öğrenci olarak gelip hem çalışıp işte para kazanıp kendi ihtiyaçlarınızı rahat rahat karşılayabiliyorsunuz. Bu olur. Ya da belli bir durumunuz varsa burada e, yine aynı şekilde TAFE e, kursları oluyor. Mesela diyorum iki yıllık aşçılık ve TAFE kursundan e, o mezun olduğunuz zaman hemen işe başlayabiliyorsunuz.
Evet. Vizenin ne kadar sürede çıkacağı insandan insana tabii ki değişen bir şey. Sizin <laughs> Çok tatlı. Bir tane köpeği top oynatıyorlar da gözüm ona takılıyor. Gel buraya. Şimdi şöyle bir şey var bu vize türünde. Ee, evliliğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Yani gerçekten evli misiniz yoksa numaradan mı yapıyorsunuz? Çünkü biz birçok insan Avustralya'ya gelebilmek için sahte evlilik yapıyor. Formalite icabı. Bu yüzden de devlet artık hani iyice kanıtlamanız gerektiğini söylüyor.
Evet.
Biz bayağı e, bütün WhatsApp konuşmalarımızı inceledik.
WhatsApp konuşmalarından, fotoğraflardan.
Oradan böyle gönderilebilir olacakları seçtik, <laughs> gönderdik.
<laughs>
<laughs> Bütün fotoğraflarımızı ta işte iki üç sene öncesinden kalma hani fotoğraflarımızı da koyalım daha böyle sağlam olsun tanışıklığımız diye.
Tabii tabii. İlk zamanlardaki fotoğraflarımız.
Tabii.
İşte mesela özellikle en çok e, işe yarayan ailelerle birlikte çekilmiş fotoğraflar.
Hı. Yani bizim işte e, nikah fotoğraflarımız olsun, babaannelerle hani anne baba öyle tür fotoğraflardan. Biz e, bir metin yazmıştık, onu hatırlıyorum.
Tabii.
Nasıl tanıştığımıza dair.
Hikaye yazıyorsun, bayağı anlatıyorsun. Nasıl tanıştınız, nerede tanıştınız, ilişki nasıl devam etti?
Evet. İşte şu tarihte tanıştık, şöyle tanıştık.
Benim Avustralya'da hazırladıklarım vardı.
Burada, hı. Evet.
Şimdi hepsini hatırlamıyorum çünkü biraz e, fazlaydı hazırladığım dosyalar ama hatırladıklarım birkaç tanesini söyleyeyim. Burada yani marriage certificate diye geçiyor. Hani evlilik belgesi diye. Yani burada Avustralya'da bir evliliğin olmadığını göstermen gerekiyor.
Burada evli misin, değil misin? <laughs> Bir geliyormuşum sen burada evli.
Onu gösteriyorlar.
<laughs> Ben şok.
İşte criminal report, yani criminal nasıl denir ona?
Herhangi bir suç işledin mi, işlemedin mi?
Evet, adli adli rapor. Evet.
Adli rapor.
Şu an hatırladıklarım bunlar ama doldurulması gereken belgeler vardı vesaire. Çok e, detaylı bilgi veremiyorum o konuda. Ona biraz kendiniz başvururken fark edersiniz. Ama çok güzel bence bu arada.
Hava mükemmel bugün ya.
Evet.
Ya yemin ederim böyle biz soğuk diye bunları giydik. Şu an pişiyorum. Buranın havası gibi ben hiçbir yerde böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Zaten dünyanın hiçbir yerinde böyle bir hava yok. Hey.
Gündüz buz gibiyse birkaç saat sonra böyle sıcak oluyor. Akşam buz gibiyse sabah işte aynı cümleyi mi kurdum az önce ben?
Aynı cümle kurmuş.
<laughs> Bu arada biz gelirken iki kere biletimiz iptal oldu. Biz yani bir senedir gelmeye uğraşıyoruz buraya.
Hı.
İlk biletimizi aldık arkadaşlar, tamam mı? Gideceğiz artık yani. Her şeyimizi toparlamışız, valizleri yapmışız. Yani her şeyi artık toparlamışız. Sabah oldu, kalktık.
Şöyle bir durum oldu. Bizim e, vize için başvuru yaptığımız ajantadaki adam bizi aradı, dedi ki bugün bir Avustralya vatandaşının eşi Singapur üzerinden gitmeye çalışmış. Onu geri döndürmüşler kapıdan. Size de aynısı olmasın dedi. Şansımıza yani. O gün aradı.
Hı, evet.
Yani gerçekten çok büyük şans. Çünkü yirmi milyarlık bir biletten bahsediyoruz iki kişi.
Tabii.
Çok ciddi bir rakam bizim için.
Bir de parantez açayım. Koronadan dolayı fiyatlar bayağı uçtu.
Uçuk tabii, bayağı gitti.
Normal fiyatının iki katı, üç katıydı yani.
Daha fazla. Ben yani kişi başı elli altmış bin lira olduğunu gördüm biletin.
Tabii.
Daha bile fazlaydı hatta bir aralar. Ee, neyse bizi arıyor sabahtan işte Esat Bey sağ olsun, teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, biz işte Singapur'dan geri döndü. Siz de dikkat edin. Biz de tabii telaşa kapıldık. Yani almazlarsa ne yapacağız, bilet yanarsa.
Tabii.
Hemen aradık Türk Hava Yolları'nı. Bileti iptal ettirdik.
İptal et.
İşte belli bir ceza ödedik ama hiç sorun değil yani. Sonuçta total parayı kurtardığın için bir sıkıntı olmadı.
Tabii ki.
İyi sıyırmıştık onu.
Temmuz ayını aldık. altı ay sonraya tekrar ikinci biletimizi aldık.
Çünkü yoktu bu arada o dönemde.
Yoktu zaten, hiç yoktu. Neyse dedik. E, bu arada yani altı ay nasıl geçecek? Ondan sonra altı ay nasıl dayanacağız falan, bu moddayız yani.
Tabii.
Ki altı ay sonra da iptal oldu, gidemedik. Bir hafta kala mail, yine mail geliyor.
Çok üzücüydü, hatırlıyorum.
Ama gerçekten çok kötü bir şey. Yani bunu yaşayanlar bilir arkadaşlar. Ee, hazırlık yapıyorsunuz, işte o kadar e, hayal kuruyorsunuz.
Bütün hayatını değiştiriyorsun ya.
Hani tamam artık oldu gideceğiz falan filan. Çat bir anda yani her şey değişiyor. Gerçekten değişiyor. Neyse bizim ikinci biletimiz de iptal oldu. <laughs> Birazcık saldık o ara.
Saldık.
Dedik ki biz bir bırakalım. Çünkü bunu çok sıktıkça gidemeyeceğiz biz yani dedik.
Şimdi şundan da bahsedeyim. Hi ladies.
Hi. Çocuklar bunlar ne yapıyor diye bakıyor.
Ondan sonra <laughs> geçerken böyle küçük küçük meraklılar.
<laughs> Bir süzdüler böyle.
Bize sürekli e, D F A T'ten teklif geliyordu. Biz kabul etmiyorduk çünkü kendi aldığımız bilet daha ucuzdu. Bir de zaten bileti almıştık, hani o anda bir <laughs> onu karşılayacak bir durumumuz da yoktu. altı ay sonra iptal oldu bilet ve şansımıza da bize o sırada D F A T'ten o e-mail gelme trafiği durdu. Bir anda teklif gelmemeye başladı.
Hani bir anda kestiler bize teklif etmeyi. Hani baktılar herhalde biz hiç geri dönüş yapmıyoruz.
Evet, biz herhalde Saldık saldık.
Tabii biz durur muyuz? <laughs> Durmadık.
Bu sefer biz her gün mail göndermeye başladık.
Bu sefer benden de mail göndermeye başladık. Şimdi iki taraftan böyle bir ben gönderiyorum, bir Berke'den. Ama her gün yani her gün günde iki üç kere rahatsız ettik.
Günde iki üç kere cidden öyleydi en son.
Yalvarıyoruz artık, kendimizi acındırıyoruz. Lütfen bizi alın. İşte biz burada çalışmıyoruz, beş parasız kaldık. <laughs> Gidemiyoruz da bilmem de falan filan. Ondan sonra artık adamlar aynen bir iki üç ay falan böyle gitti.
Psikolojimiz yerinde değil. Evet.
En son ee,
Şansa bak. Türkiye'den direkt Darwin uçuşu. Yani hayatımda duymadığım bir uçuş bu arada. Yani normalde en az bir transferle gidiyorsun.
evet
Yani bir aktarma. Transfer değil, aktarma ile gidebiliyorsun.
aktarmayla. Direkt uçuş geldi bize. Bir de benim mailime geldi.
Biz evde çığlık çığlığa.
Biz artık yani
Yani çok bahsetmek istemiyorum ama ben tuvaletteydim. Çığlık sesi duyuyorum. Aşkım diye bir şey geliyor içeriye.
ilaç gibi geldi. O kadar olumsuz olaydan sonra yani tabii kötü şeyler de yaşadık. Çok bahsetmek istemiyorum o süreçte.
Tabii.
Ee, yani bayağı ilaç gibi geldi bize. Ya, ya en mutlu, evet, bütün zaten hayatımızı buraya gelmek değiştirdi zaten de.
Bütün hayatımızı değiştirdi. E tabii.
Neyse.
Ama onu, hayır, o haberi almak bile o anda psikolojik olarak hayatımızı değiştirdi.
Ha. Tabii. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu unuttuk. Ee, benim vizem bir yıllıktı.
Evet.
Ve benim vizem dolmak üzereydi arkadaşlar. İki ay sonra benim vizem doluyordu.
Tabii.
Ve biz vize için e, yedi bin beş yüz dolar mı ödedik?
Evet, yedi bin beş yüz, yani toplam fiyatı yedi bin dört yüz yedi bin beş yüz dolar civarında, Avustralya doları civarında tuttu.
Evet. Yani vize için bu kadar para ödedik. Ee, ve benim vizem iki ay sonra iptal olacak. İptal olursa bir daha ödeyemeyiz. Gelemeyiz yani bu yüzden de.
İmkansız öyle yani yedi bin beş yüz Avustralya doları.
Yani tabii nereden bulacaksın bir de
Ki bizim geldiğimiz dönemden beri Avustralya e, dolarının kuru iki, e, hani iki nokta sıfır civarında arttı yani.
arttı bayağı.
Şu an bile sekiz buçuğa fırlamış ya. Avustralya'da rekor yani dünya.
Şu an
Ben hatırlıyorum buraya ilk geldiğimde dört sene, dört, dört buçuk sene önce iki yetmiş beşti. dört senede nasıl sekiz buçuğa çıkabiliyor ya?
dehşet bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, bizim için kolay bir süreç değildi. Şu anda hani gelemiyorsanız, gelmeyi bekliyorsanız e, sizi de çok iyi... Aa, korktum mu?
Hello.
Şu anda siz de hani belki gelmeyi bekliyorsunuzdur, kapıların açılmasını bekliyorsunuzdur. E, sabredin arkadaşlar, çok zorlu bir süreç olduğunu biliyorum. E, çünkü biz de biz de çok zorlu bir süreçten geçtik buraya gelebilmek için.
Ama sabır. Ki ben Avustralya vatandaşı olmama rağmen bu süreçten geçtik.
Karantinayı anlatmadık. Şimdi biz karantina...
Karantinanın direkt videosu var. Karantinayı niye anlatalım?
Ya karantina videosu var ama bilgisi yok.
İzleyin.
Yani şuraya koyarım. Bence doğru gösteriyorum.
Bence burada olacak. Şurada da olabilir.
Hadi bakalım. Bence burada ol.
Hesaplıyorum, <laughs> hesaplanıyor. Bence burada. Neyse, e, karantinada ha biz bu işte dediğimiz gibi D F E T'le gittik. Orada iki hafta boyunca karantina zorunluluğu vardı. Karantinada kaldık. Karantinada yaklaşık iki bin beş yüz Avustralya doları verdik toplamda. Normalde kişi başı veriliyor bu.
Evet. Onun nedeni de şu. Low income sınıfı diye bir şey var. Mesela atıyorum altmış sekiz bin Avustralya doları altında kazanmışsan bir yıl içinde sen e, az kazanan sınıfına giriyorsun ve sana bir indirim yapıyorlar.
Hmm.
Biz altmış sekiz bin dolardan <laughs> tabii ki daha az kazan, öyle bir söz konusu bile olmadığı için bize indirim yaptılar.
Evet. Geldiğinizde ilk iki yıl sonra oturma izni, beş yıl sonra da vatandaşlık alabiliyorsunuz.
Sanırım dört yıla düşürülmüş de olabilir. Çok emin değilim.
dört yıla mı?
Ama dört yıl, vatandaşlığa başvurma süresi dört yıl olabilir.
Yani değişiyor bir şeyler sürekli.
dört ya da beştir. Hani karıştırmayayım, dört ya da beştir.
Oo, su mu gelmiş ekrana? Evet. Yüzün... <laughs> Su gelmiş, yüzün şey.
Hı?
Bir de buharlanıyor. Yağmur da yağmaya başladı. Biz artık videoyu kapatalım. Bizim bu kadar. Biz kendi tecrübemizi anlatmaya çalıştık. Kendi bildiklerimizi size aktarmaya çalıştık. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Yani böyle çok da size ayrıntılı bilgiler veremedim. Çünkü kendi yaşadıklarımızdan e, size aktarmaya çalıştık.
Elimizden geleni bahsettik.
Elimizden geldiğince umarım sevmişsinizdir.
Bir sorunuz olursa mutlaka yorumlarda yazın, hiç çekinmeden biz e, rahatlıkla onlara cevap veririz istediğiniz şekilde. Bu şekilde e, bir videoda böyle sonuna geldik.
Evet.
Daha bu videolardan çok olacak. Onu da söyleyeyim. Daha çok videomuz olacak.
Tabii tabii yani
Yerinizi ayırın. Ben size söyleyeyim.
biz yaşadıkça <laughs> bak bak. <laughs>
Evet.
Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize çok dikkat edin. Kapat. İşte görüyorsunuz. <laughs> Gerçekten görüyorsunuz böyle bir insan. Yani siz aşağıda linçleyin bence. <laughs>